Merhaba çocuklar, ben Zıp Zıp Tavşan. Bugün birlikte harika bir maceraya çıkacağız. Nereye mi? Tabii ki renklerin dünyasına. Hangi renkleri öğrenmek istersiniz? Kırmızı mı, mavi mi, yoksa yeşil mi? Hepsi burada ve sizi bekliyor. Haydi birlikte keşfedelim ve eğlenelim. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Sarı, sarı. Kırmızı, kırmızı. Yeşil, yeşil. Mavi, mavi. Pembe, pembe. Turuncu, turuncu. Mor, mor. Kahverengi, kahverengi. Siyah, siyah. Beyaz, beyaz. Mavi rengi bulabilir misiniz? Evet, burada. Sen de mavi renkli bir nesne söyleyebilir misin? Kırmızı rengi bulabilir misiniz? Kırmızı da burada. Sen de kırmızı renkli bir meyve söyleyebilir misin? Peki şimdi sarı rengi bulabilir misin? Sarı renk de burada. Sen de sarı renkli bir hayvan söyleyebilir misin? Sıra yeşilde. Bana yeşil rengin yerini gösterebilir misin? Yeşil rengi de bulduk. Şimdi yeşil renkte bir sebze söyleyebilir misin? Bugün renklerin harika dünyasını keşfettik. Benimle birlikte eğlendiğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Sizler bir harikasınız. Bir dahaki sefere yine buluşalım, tamam mı? O zamana kadar bol bol gülümseyin ve renkleri unutmayın. Hoşça kalın.